Cüce ve cüce dili, Stardew Valley'de oyuncuların keşfettiği büyü ve gizem dolu unsurlardan biridir. Cüce, madenlerin derinliklerinde yaşayan gizemli bir karakterdir ve oyundaki büyülü yaratıklardan biridir. Oyuncu, cüce ile etkileşim kurdukça onun dünyası ve dili hakkında daha fazla bilgi edinir. İşte cüce ve cüce dili hakkında detaylı bilgiler. Cüce kimdir? Cüce, madenlerin girişinin hemen yanında küçük bir mağarada yaşayan ve oyuncuya eşyalar satan gizemli bir karakterdir. Başlangıçta cüce ile iletişim kurmak imkansızdır, çünkü cüce yalnızca kendi özel dilinde konuşur. Ancak oyuncu, madenleri keşfettikçe ve çeşitli öğeler topladıkça bu dili anlamanın bir yolunu bulabilir. Cüceye nasıl ulaşılır? Oyuncu, cüceye ulaşmak için madenlerde belirli ilerlemeler kaydetmelidir. Cücenin yaşadığı mağaranın girişinde büyük bir kaya parçası bulunur ve bu kayayı kırmak için oyuncunun güçlü bir kazma ya da bomba kullanması gerekir. Kayayı kırdıktan sonra cüceye erişim sağlanır. Cücenin mağazası. Cüce, oyuncuya çeşitli eşyalar satar. Bu eşyalar genellikle madenlerde kullanılabilecek değerli malzemeler ve silahlardan oluşur. Oyuncu, madenleri daha verimli keşfetmek ve düşmanlarla savaşmak için bu eşyaları satın alabilir. Cüce dili ve nasıl öğrenilir? Başlangıçta, oyuncu cüce ile iletişim kurmaya çalıştığında anlamadığı bir dilde konuşur. Bu dil, cüce dili olarak bilinir ve oyuncunun bunu öğrenmesi gerekmektedir. Cüce dilini öğrenmenin anahtarı, madenlerdeki cüce parşömenlerini toplamaktır. Cüce dilini öğrenmek için oyuncunun dört adet cüce parşömeni toplaması gerekir. Bu parşömenler, madenlerin farklı katmanlarında bulunabilir. Cüce parşömenleri, madenlerdeki düşmanlardan veya madenlerde kazı yaparken bulunabilir. Toplam dört farklı parşömen vardır ve bu parşömenlerin hepsi bir araya geldiğinde oyuncu, cüce dilini öğrenir. Tüm parşömenler toplandıktan sonra, bunları müzeye bağışladığınızda, Gunther size cüce tercüme kılavuzu verecektir. Bu kılavuz sayesinde artık cücenin dilini anlayabilir ve onunla iletişim kurabilirsiniz. Cüceler ve gölge insanlar arasındaki savaş. Cüce ve onun türü, gölge insanlar ile uzun süredir devam eden bir savaşın parçasıdır. Cüce ve Krobus gibi gölge insanlar, zamanında büyük bir savaş yaşamışlardır ve bu savaş iki tarafın da zarar görmesine neden olmuştur. Bu savaş, madenlerin ve yeraltı dünyasının gizemli doğasının bir parçası olarak oyunculara sunulur. Savaşın hikayesi, cüceler ve gölge insanlar arasında tam olarak ne zaman başladığı belli olmayan bir düşmanlık vardır.
Krobus, oyuncuya bu savaştan pişmanlık duyduğunu anlatır. Bu savaşın iki taraf arasında büyük bir yıkıma yol açtığı ve barışın bir türlü sağlanamadığı ima edilir. Cüceler, yer altındaki derinliklerde yaşayan zeki ve teknolojik açıdan gelişmiş bir ırktır. Onların madenlerdeki varlığı, Krobus ve gölge insanlar tarafından tehdit edilmiştir. Cücenin önemi. Cüce, Stardew Valley dünyasında önemli bir karakterdir, çünkü oyunculara madenlerde ve zorlu bölgelerde kullanılabilecek güçlü eşyalar satar. Ayrıca cüce dilini öğrenmek ve onun dünyasına girmek, oyunun keşif ve gizem dolu yanını daha derinlemesine anlamaya yardımcı olur. Cücenin kökeni, oyuncuların madenlerde karşılaştığı teknolojik kalıntılar ve düşmanlarla olan bağlantısı, oyundaki büyülü ve gizemli atmosferi zenginleştirir. Cüce ve Krobus ile barış. Cüce ve Krobus arasındaki eski düşmanlık, oyuncu ile olan dostlukları sayesinde zamanla yumuşatılabilir. Oyuncu hem Krobus hem de Cüce ile dostluk kurarak iki tarafın birbirine karşı olan düşmanlığını azaltabilir. Ancak bu barış, tam anlamıyla sağlanamaz ve düşmanlık hala iki topluluk arasında devam eder. Cüce ve oyundaki gizemli teknoloji. Cücenin mağarasında ve madenlerde bulunan bazı öğeler, bu ırkın ileri teknolojiyi kullanma yeteneğine sahip olduğunu gösterir. Cücenin kullandığı silahlar, patlayıcılar ve diğer eşyalar, onların teknolojik bilgiye sahip olduklarını ima eder. Madenlerde bulunan bazı kalıntılar da bu gelişmiş teknolojinin izlerini taşır. Cüce, gelişmiş bir teknolojik altyapıya sahiptir. Bu, madenlerde bulduğunuz bazı eşyalar ve cücenin mağarasında sattığı eşyalarla kanıtlanır. Örneğin, bombalar, yüksek teknolojili silahlar ve diğer araçlar, cüce ırkının bu tür teknolojileri nasıl geliştirdiğini gösterir. Sonuç olarak, cüce ve cüce dili, Stardew Valley'in derin ve gizemli dünyasının bir parçasıdır. Cüce, oyuncuya madenlerde yardımcı olacak önemli eşyalar sunarken, cüce dilini öğrenmek, oyuncuya oyundaki büyülü unsurları daha derinlemesine keşfetme fırsatı verir. Cüce ile gölge insanlar arasındaki eski düşmanlık ve cücenin gelişmiş teknolojisi, oyunun keşif ve hikaye derinliğini artıran unsurlardır.